Türkiye ekonomisinin temel taşlarından biri olan Kayseri sanayisi son yıllarda yapmış olduğu girişimlerle zirvedeki yerini korurken kapı üretiminde de liderlik koltuğuna oturmuştur. D R N Door yirmi yıllık bilgi birikim ve tecrübesiyle Kayseri Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan altı bin beş yüz metrekaresi kapalı, beş bin beş yüz metrekaresi açık, toplam on iki bin metrekarelik entegre tesisinde ahşap kapı ve banyo dolabı üretimi yapmaktadır. Aylık ortalama altı bin takım ahşap kapı üretim kapasitesine sahip olan D R N Door, seksen kişilik konusunda uzman ve tecrübeli personeliyle faaliyetini sürdürmektedir. D R N Door, son sistem teknolojiyle donatılmış olan makine parkuru sayesinde üretim hatasını sıfıra indirerek kapı üretiminde sektöre yeni bir ivme kazandırmıştır. Yurt genelinde yüzü aşkın bayi ağı bulunan D R N Door, kaliteli üretimi ve müşteri memnuniyetini kendisine ilke edinerek satış sonrası hizmet politikası ile yalnızca imalat yapan firma olmadığını da göstermektedir.
Yapmış olduğu ihracatlarla Avrupa, Afrika, Orta Doğu ve Balkanlarda büyük beğeni toplayan D R N Door, ülke ekonomisine katkı sağlamanın haklı gururunu yaşamaktadır. Mekanları süsleyen birbirinden şık ve estetik ahşap kapılar kalite kontrolden geçtikten sonra taşıma esnasında zarar görmemeleri için gerekli tüm önlemler alınarak paketleme işlemi yapılır ve uygun araçlarla istenilen adreslere sevki sağlanır. D R N Door, iç mekanlara anlam katar.